Görmezden geliyoruz diye dilsiz ve kör sanmayın. Bu dünyanın bir gerçeği ve her şeyin bir vakti var.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta. Her yanımda acı, her tarafta kalp kırıkları. Çukura itilmiş bir şehrin uykusuz çocukları.
Her şeyi unutsan beni hiç unutma. Her şeyi bitir de güllerimi kurutma. Olanı biteni bir kenara bırak. Beni asla asla uyutma. Her şeyi unutsan beni hiç unutma.
Yazdın, bozmayı bilemedim. Sonrası dile kolay, yara bere gecelerim. Gökyüzü yaza döner, sol yanıma yaza. Yine kara düzen peşimde.
Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın.
Sen makyaj yaparsın, ben modifiye. Ne demiş Ünal Turan? Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç.
12 in the morning, pop shells for a living in. Baby gon' smell blood trail every minute.
Sevmek dedin sevmedik mi? Aşka boyun eğmedik mi? Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer.
Allah la havle ve la kuvvete ve la isalem ve eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammed abdühü. Yanıyor lan, yanıyor, yanıyor. <laughs> Yanıyor kardeş, yanıyor. Daha dur, bitmedi bu. Hakiki kuderi bezi. Anam babam, anam babam yeşil sabunu var ya, ondan kırtasına kırtaracak daha bu.
Benim hayatımın geri vitesi yok. Geçmişi dikiz aynasından izlerim.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأجلة، سلسلة وكل حلقة التانية مسلمة بالي.
Yüzüne baka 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 baka, sözüne kana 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 kana. İnandım özüne sözüne de senin, gönlümü çaldın benim.
Basını çeke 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 çeke, huyunu bile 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 bile, kaşına göz.
Sanmasınlar yıkıldım, sanmasınlar ben çöktüm. Bir başka bahar için sadece.
Eğilmeyen başım düşse de derde, boyun eğmedim, eğmem namerde. Biz sokaklarda büyüdük, kimse karanlıkla korkutmasın bizi. Ay güneşten daha güzel, uyandırayım sizi. Daha düne kadar onun bunun kuyusunu kazanlar, şimdi bakıyorum onun bunun kuyusundalar.
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
High like a pyramid.
Freemason, walk in the dance, brand new shades on. On the floor, on the girl, them a step on. Love cushion thing, we have blaze on.
High like a pyramid.
Freemason.
Yıldızlardan düşen melek, zor günümde açan çiçek, boynumdan çok uzaktasın.
Beni sevme, kalırsan onsuz, gönlünün yaralarına beni ilacın etme bu derde. Bulan sen de gör, istemem düşe kalka gelme bana ede.
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Sevmek dedin sevmedik mi? Aşka boyun eğmedik mi? Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları.